Merhaba arkadaşlar, bu videoda bisiklet zincirinin nasıl temizlenmesi gerektiğini göstermeye çalışacağım. Bisikletimizin zinciri oldukça kirli. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Baklaların arası toz ve pisliklerle dolu. Keza ayna kol ve arka dişliler de öyle. Bu yüzden bu zincirimizi temizleyeceğiz. Ve ayna kol ve dişlileri de temizleyeceğiz aynı zamanda. Benim zincirimde özel bir bakla var. Şurada. Zincirimizi boşa düşürdükten sonra baklayı buluyoruz. O bakla şu an arada kaldı. O yüzden zincirimizi çekerek buradan alıyoruz. Özel bakla şu an gördüğünüz gibi şu bakla. Bu baklanın söküm videosunu PowerLink söküm videosu diye bulabilirsiniz. Videonun altına linkini de paylaşacağım. Gördüğünüz bakla sayesinde yani zinciri temizleyeceğim zaman kolayca sökebiliyorum zinciri. Bunu da şu şekilde bir karga burun vasıtasıyla bu şekilde açabiliyorum. Özel baklamız düştü. İkisi de burada. Zincirimiz bayağı kirliymiş. Elim bile leş gibi yaptı. Kadroyu çizmeden zincirimizi alıyoruz. Bu zinciri çıkartma işleminde vitesi 1'e alırsanız, 7'ye alırsanız daha iyi olur. Bu sayede hem küçük dişli olacağı için daha kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Zincirimiz burada. Gördüğünüz gibi oldukça kirli. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Lavaboya geçiyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar 5 dakika boyunca zincirimizi suda beklettik ve aynı zamanda çalkaladık. Zincirimiz artık bütün kirini suya vermiş durumda. Zincirimiz parlamaya başladı. Suyun rengi de oldukça kirlendi. Hani daha temiz olmasını isteyenler bir kere daha sabunlu su koyup bir kere daha bu işlemi tekrarlayabilirler ama benim için çok önemli değil o kadar temiz olması. Nasıl olsa 200 kilometrede bir temizlemek zorunda kalıyorum. O yüzden zincirimizi bu haliyle durulamaya geçiriyoruz. Zincirimizi genel olarak bir gözle inceledikten sonra eğer çok kirli yerleri varsa fırçayla bu şekilde temizleyebiliriz. Ya da şurada görünen özel baklalarımızı da suya daldırıp fırçalarsak daha güzel olabilir.
Gördüğünüz gibi parladı. Çok az bir uğraşmayla parlayabiliyor. Eğer zincir temizliğini aksatırsanız bir dahaki temizlikte bayağı bir zorlanırsınız. O yüzden zinciri sık temizlemekte fayda var. Bu sayede çok daha kolay temizleyebilirsiniz. Şimdi zinciri alıyoruz ve lavaboda suyun altında yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi duruluyoruz komple. Sabun kalmayacak şekilde. Zincirimizde hala biraz yağ var. Çünkü su üstünde durmuyor. Damla damla oluyor. O da yağ olduğunun göstergesidir. Ama o çok önemli değil. Bu ona sürdüğüm yapışkan zincir yağı yüzünden oldu. Normalde ben makine yağı kullanıyorum. Makine yağı da kolayca çıkabiliyor. Ama bisiklet zinciri için üretilmiş yağların temizlenmesi biraz zor oluyor. Onlar biraz daha yapışkan özellikle. Şimdi zincirimizi kurumaya alıyoruz. Bunu güneşin altında da yapabilirsiniz. Bir havlunun üzerine de koyabilirsiniz zinciri. Zincirin kuruması önemli. Evet arkadaşlar, zincirimizi ayırdıktan sonra mutfağa geldik. Mutfakta ben zincir temizlemek için şöyle bir kap ayarladım. Devamlı bununla temizliyorum. Artık bu kap başka bir işte kullanılamıyor. Evet, zincirimizi temizlemek için ben bulaşık deterjanı kullanıyorum. Yağ çözücü özelliği olduğu için. Gaz yağı, mazot gibi maddeler de kullanabilirsiniz ama hani ben bulmakta zorlanıyorum onları, özellikle İstanbul'da. O yüzden bulaşık deterjanı şimdilik işimi görüyor. Zincirimiz gördüğünüz gibi hareket etmekte bile zorlanıyor. Oldukça kirli. Ellerimle kirletti. Bulaşık deterjanımızı kabın içine döküyoruz. Biraz bol da döküyoruz. Daha sonra bir kestirme fırça veya diş fırçasıyla, şöyle fırça veya herhangi bir eski diş fırçasıyla bu işlemi yapabiliriz. Zincirimizi fırçalayabiliriz. Ve dişlerimizi de fırçalayacağız zaten. Azıcık karışmasını sağladıktan sonra zincirimizi direkt içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an zincir sabun suyun içinde. Bunun içinde çalkaladıktan sonra zincirimizi tekrar durulayıp kurutuyoruz. Bu sabun suyun içinde çok uzun süre bekletirsek zincirimiz paslanabilir. Bu şekilde zincirimizi karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi şimdiden temizlenmeye başladı. Şu özel baklalarımızı da içine atıyoruz. Onlarla birlikte elimize karıştırıyoruz. Bu işlemi yaparken bir eldiven takarsanız elinize çok daha iyi olur. Ben takmadım. Bu yüzden ellerim kirlendi. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalkaladıktan sonra yaklaşık 5 dakika zincirimizi bu karışımın içinde bekletiyoruz. 5 dakika sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar az önce zincirimizin temizliğini yaptık. Kurumaya bıraktık. Zincirimiz kururken ayna kolu ve arka rublenin dişlerini temizleyeceğiz. İlk önce ayna koldan başlıyoruz. Burada eskiden kullanılmış o pis suyu kullanıyorum şu an. Diş fırçası veya bunun gibi fırçayla yapabilirsiniz. Şöyle diş fırçasını daldırarak. Dişler çok kirli değil zaten. Dişler parlak olduğu için çok kir tutmuyorlar. Diş fırçasıyla kolayca aralara girerek de yapabilirsiniz. İsterseniz de şöyle fırçayla, kestirme fırçayla batırıp arka dişliği daha kolay temizleyebilirsiniz. Bu biraz daha yumuşak olduğu için diş fırçasına göre diş fırçası biraz daha iyi temizliyor. Bu kabı da yine altına koyduk. Akan kirler kaba doluyor. Etrafa biraz sıçrıyor ama o kadar olacak. Daha sonra bütün dişliği temizlemeye dikkat ediyoruz. Arka tarafları, kolun olduğu taraflar biraz zor temizleniyor. Oralar kirli kalıyor. İsterseniz buradaki alyan başlardan vidalarını sökerek dişleri ayırabilirsiniz. Ama her temizlikte bunu yapmaya gerek yok. Çok detaylı temizlik yapmıyorum şu an. Her 200 kilometrede yapılan temizliği yapıyorum. Diğer detaylı temizliğini bisikleti yıkadığımda yapıyorum. O zaman dişleri falan da söküyorum. Bisikletin her yerini söküp baştan topluyorum. Temizliyorum her yerini. Ön dişli fena sayılmaz. Temizlendi sayılır. Yani bazı yerlerinde hala var ama o kadar benim için önemli değil. Şimdi arka rubleye geçiyoruz.
Rublemizi temizlerken de aynı işlem geçerli. Rubleyi temizledikten sonra da arka attırıcıyı temizlemekte fayda var. O da kirleniyor ve vites geçişlerinde bir zorlanma hissedilebilir. Yani yumuşaklık kaybolabilir. Burayı yine dediğim gibi şöyle bir fırçayla temizleyebilirsiniz. Ya da aşağıdaki diş fırçası gibi bir şeyle de temizleyebilirsiniz. Bu köpüklü suyun jantlara akmamasına dikkat edelim. Aktıysa da çok basit bir şekilde bir nemli bezle silebiliriz. Çünkü jantın kenarında bulunan buralara değerse, aşağıdaki jantın yanaklarına değerse fren performansımızı etkileyebilir. O yüzden hani gelmemesine dikkat ediyoruz. Geldiyse de çok üzülmüyoruz. Kolay bir bezle hemen siliyoruz. Gördüğünüz gibi rublemiz de kirliymiş. Pis sular akıyor altında. Göbeğe fazla sıvı kaçırmadan sadece dişleri temizliyoruz. Bu ruble kaset değil, vidalı. O yüzden bunun flipper denilen parçasına bu malzemeler kaçabilir. Özellikle yağ kaçmamasına dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi dişler temizlendi. Orijinal rengini aldı dişler. Biraz daha sert bir girişmek için şu şekilde bir diş fırçası kullanabiliriz. Diş fırçasıyla da yine şurada gördüğünüz gibi tüm dişlerin arasını ve arkasını temizliyoruz. Şu an arka attırıcı boşta olduğu için rubleye sürtüyor. Onu da vitesi yükselterek yapabilirsiniz. Şu an sürtmez. Vites 1'de olduğu için rubleye sürtüyordu. Gördüğünüz gibi bunları da iyice içimizi rahat edene kadar temizliyoruz. Yeterince temiz olduğuna inandıktan sonra rublemizi takabiliriz. Ve arka aktarıcının da dişlerini temizlersek iyi olur. Şu gördüğünüz dişleri şu an görebiliyor musunuz? Şöyle ona biraz daha yakınlaşırsak iyi olur. Arka aktarıcımı genel olarak orada şu dişliler var. Zincirin üzerinde hareket ettiği. Bunları temizliyoruz. Bir hani zorluk yaratmasın diye zincirimize. Yani daha rahat dönsün diye. Bu sayede Bütün her yerini temizliyoruz. Evet, yeteri kadar temizledik. Şimdi kuruyan zincirimizi alıp dişlerine kavuşturma zamanı geldi. Evet arkadaşlar, şimdi zincirimizi ve dişlerimizi kuruladık. Ayna kolumuzu da kuruladık. Zincirimizi yerine taktık. En sonunda da Powerlink denilen özel baklayı bağlayacağız. Zinciri kurularken şöyle eski bir bez parçası kullandım. Bununla kolay bir şekilde kurulayabilirsiniz. Şimdi Powerlink'in bir tarafını zincirin bir tarafına, diğerini aksi tarafına geçiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi zincirimizin iki ucu açık bir şekilde duruyor. Özel baklalarımız da orada. Baklanın birini buraya koyuyoruz. Diğerini de ters tarafına koyduktan sonra elimizde düşmemesi için tutuyoruz. Eğer elimizde tutmazsak bakla düşer. Bu şekilde oturttuktan sonra sıkı bir kuvvetle çekiyoruz ve baklalarımız birleşmiş oluyor. Baklaları birleştirdikten sonra da düşürdüğümüz zinciri bu şekilde pedaldan önce geçirerek ayna kolun birinci dişlisine takıyoruz. Evet. Şu anda ayna kolun arka tarafına geçirdik. Bu sayede de zincire birinci vitese, birinci vitesteysek geçirmek çok da kolay olacak. Burada göründüğü gibi zincirimiz artık çalışır durumda. Vitesimizi ayarladıktan sonra bisikleti kullanmaya başlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kameramanın olmadığı için bugün kendim çekmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın.